Doğa Rutkay Kamal. O doğduğunda takvim yaprakları 30 Ekim 1978'i gösteriyordu. Usta tiyatrocu Rutkay Aziz ile Nuran Hanım'ın ilk ve tek çocuğu olarak Ankara'da dünyaya geldi. Sancılı bir doğum hikayesi var Doğa'nın. Annesi Nuran Hanım, Cumhuriyet Bayramı kutlamaları nedeniyle hastaneye zor ulaştı. İşin daha garibi, yanında eşi Rutkay Aziz yerine Altan Erkekli vardı. Çünkü Rutkay Aziz o sırada tiyatroda oyun kurmayla meşguldü. Doğa Rutkay sancılı geçen doğum hikayesini Mekanın Sahibine Geldik programında Hakan Bilgin'e şöyle anlatıyor. Babama diyorlar ki karın doğuruyor. Babam ise oyun koyuyorum cevabını veriyor. Nurlar içinde yatsın Can Yücel babama, Rutkay bir oyunu her zaman koyarsın ama bir çocuk her zaman doğmuyor. Hadi ne olur hastaneye gidelim artık diyerek babamı sahneden çekip hastaneye götürüyorlar. O şekilde dünyaya geliyorum. Politik bir duruşu olan babanın kızıydı. Türkiye'de sağ-sol çatışmasının yaşandığı ve 80 darbesine giden süreçte ailecek bunun sıkıntılarını da çektiler. Babası Rutkay Aziz yeri geldi takip edildi, yeri geldi tiyatrosu kapandı. Ancak ne duruşundan ödün verdi ne de sanat aşkından vazgeçti. Doğa Rutkay o günleri Armağan Çağlayan'ın YouTube'daki Gör Beni programında şöyle anlatıyor. Çok küçük yaştan itibaren siyasi bir duruşu olan babanın kızıyım. Benim hayatımda bu süreçler çok erken başladı. Babam çizgisini hiç bozmamış adam. Hayatımız böyle geçti. Babamın tiyatrosu kapatıldı. Babam günlerce tiyatrosuna gidemedi. Kendisi anlatır. Her akşam oyundan sonra farklı sokaklardan evine gelmiş bir adam. Acısını çektik, çekmedik değil. Bugün eve gelebilecek mi, bugün başına bir şey gelecek mi diye pencerede bekliyordum. Doğa 5 yaşına geldiğinde annesi Nuran Hanım artık yaşananlara daha fazla dayanamadı ve boşanmaya karar verdi. Aslında bu evlilik Doğa doğmadan önce bitecekti. Ta ki boşanma arifesinde Doğa'ya hamile kalana kadar. Doğa Rutkay, Hakan Bilgin'in Mekanın Sahibine Geldik programında şunları söylüyor. Ben tam boşanmak üzere dünyaya gelen çocuğum. Annem hep sen kaçamak bir aşk çocuğusun der. Boşanmak ve mahkemedeki kararları konuşmak üzere annem ve babam bir araya geliyorlar. Tam boşanacaklarken mahkemeye 2 hafta kala annem hamile olduğunu öğreniyor. Bunun üzerine babam bir şans daha verelim bu evliliğe diyor. Resmen onları bir arada tutan çocuğum. Doğa Rutkay 5 yaşından itibaren annesiyle birlikte yaşamaya başladı. Fakat annesi Nuran Hanım kızının babasından uzak kalmasını istemediği için Ankara'dan ayrılmadı. Doğa'nın da çocukluğu Ankara Sanat Tiyatrosu'na geçti. Hatta babasını daha çok görebilmek için anaokuluna bile gitmedi.
Ünlü oyuncu Hürriyet'ten Onur Baştürk'e verdiği röportajında şunları söylüyor. Babam tiyatrosuna aşık bir adamdı. Devrimci, kendine göre siyasi çizgisi olan ve buna göre tiyatro yapan birinin katılığı ve kapalılığı vardı. O yüzden babama çok erken yaşta ulaşamadım. İletişimimiz çok geç oldu. Hep babam nerede, babam gelecek mi diyen bir çocuktum. Ama bu duruma kıl olmazdım. 18 yaşında konservatuarda oyunlarım başlayınca ilişkimiz düzeldi. Aynı dilden konuşmaya başladık. Şimdi ise çok çok yakınız. Hatta kadınsal özel şeylerimi bile biliyor. Kızını daha çok görmek isteyen Rutkay Aziz, hazırladığı tiyatro oyununda Doğa'ya da rol verdi. 10 yaşındayken babasıyla beraber turnelere gitmeye başlayan Doğa Rutkay sahnelere çıkmaya başladı. Oyun ve turneler sayesinde babasını daha sık görebiliyordu. Ankara'da büyüyen Doğa Rutkay daha sonra İstanbul'a geldi. Nişantaşı Işık Lisesi'nden mezun oldu. Çocukluğu Ankara Sanat Tiyatrosu'nda geçmesine rağmen aklında oyuncu olmak gibi bir düşünce yoktu. Hayali tarih ve arkeoloji okumaktı. Ancak puanı yetmedi. Ünlü oyuncu Armağan Çağlayan'a verdiği röportajında oyunculuğa nasıl adım attığını şöyle anlatıyor. Oyunculukla zerre kadar ilgim ve alakam yoktu. Hayatım tiyatroda geçti. Benim anaokulum yoktu. Ben Ankara Sanat'ta büyüdüm. Tarihe ve arkeolojiye merakım vardı. Çok yüksek puanlar olmamasına rağmen tutturamadım. Babam oyunculuk için kızım bir denesene şansını diyordu. O oyuncu olmamı çok istemişti. Beni teşvik eden babamdı. Konservatuar sınavlarına hazırlanan Doğa Rutkay herhangi bir torpil dedikodusuna yer vermemek için sınava annesinin soyadıyla girdi. Ünlü oyuncu Günaydın'dan Merve Yurdatapan'a verdiği röportajında o günleri şöyle anlatıyor. Babam zaten konservatuar sınavlarına gireceğimi söyleyince duruma hiç karışmamıştı. O da bir torpil durumu olmasını asla istemezdi. Ben de babamın soyadını kullanmadan sınava girdim. Çünkü o zaman sen Rutkay Aziz'in kızısın diyebilirlerdi. Bunun önüne geçmek için annemin soyadını kullanıp Doğa Duru olarak başvuru yaptım. Sınava girdim. İlk aşama genel kültürdü ve ben çok yüksek bir puana geçmiştim. Ardından da sahnedeki performansımı beğendiler ve hemen kabul ettiler. Rutkay Aziz gibi usta bir sanatçının kızı olunca gözler sürekli onun üzerindeydi. Başarılı oyuncu Behzat Uygur'a verdiği röportajında Rutkay Aziz'in kızı olmanın avantajları ve dezavantajlarını şöyle anlatıyor. Gölgesinde kalmayı becerebilirsen ve hala o eğitimine devam edersen, hiçbir şekilde yarışa girmezsen dünyanın en lezzetli şeyi. Kendini birey olarak ispatlama yolculuğu bu. Ama ne olursa olsun biz damgalı başladık hayata. Sen Rutkay Aziz'in kızısın. O sana olmaz, o sana yakışmaz. Benim sığındığım tek şey güçlü bir kişiliğimin olması. Hep babamdan öğrenmeye ve ders almaya devam ettim. O yüzden benim için avantaj bu. Bize o dezavantajı yaratanlar insanların bakış açıları.
İstanbul Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü kazanan Doğa Rutkay 2000 yılında mezun oldu. Popüler ve ünlü olmak hiç istemiyordum diyen Doğa Rutkay, 1994'te babası Rutkay Aziz'in Atatürk'ü canlandırdığı Kurtuluş dizisinde çocuk oyuncu olarak yer aldı. Ardından 98'deki Günaydın İstanbul Kardeş dizisinde oynadı. Her ne kadar göz önünde olmak istemese de yer aldığı projelerdeki başarısı onu parlatıyordu. Başarılı oyuncu aynı yıl Cumhuriyet filmiyle beyaz perdeye de adım attı. Asıl çıkış yaptığı proje ise 2001'de oynadığı Aşkım Aşkım dizisi oldu. Başarılı oyuncu dizi ve filmler devam ederken tiyatrodan da hiç kopmadı. Günümüze kadar çok sayıda dizi, sinema filmi ve tiyatro oyununda karşımıza çıkan Doğa Rutkay, güler yüzü ve yüksek enerjisiyle sunuculuk da yaptı. Başarılı oyuncu Show TV'nin fenomen programı Güldür Güldür Show'da evlerimize konuk olmaya devam ediyor. Güldür Güldür Show'da hepimizi kahkahalara boğan Doğa Rutkay, enteresan bir şekilde komedi dizileri izlemeyi pek sevmiyor. Ünlü oyuncu Armağan Çağlayan'ın programında şunları söylemişti. Ben daha çok gerçek hikayeleri seviyorum. Komedi hiç izlemem, hiç sevmem. Hiçbir komedi işi seyrettiğimi hatırlamıyorum. Öyle şeylere gülen bir insan değilim. Karanlık işleri severim. Doğa Rutkay'ın özel hayatına gelecek olursak, başarılı oyuncu hem Rutkay Aziz'in kızıydı, hem oyuncuydu, hem de güzeldi. Hal böyle olunca flaşlar sürekli üzerinde patlıyordu. Evlilik aklının ucundan bile geçmiyordu. Ta ki Kerimcan Kamal'ı görene kadar. 3 Eylül 2014'te Kerimcan Kamal ile nikah masasına oturan Doğa Rutkay, Hakan Bilgin'e verdiği röportajında şunları söylüyor. Kerimcan'ı görene kadar evlilik hissi bana hiç gelmemişti. Lise 2'den beri kendi evinde yaşayan biri olarak evlenmek benim için büyük bir zincire vurulmaktı. Ünlü oyuncu Posta'dan Behzat Uygur'la yaptığı söyleşisinde ise evliliğini şu sözlerle özetliyor. Hiç kavga etmeyiz. Aşkta çok kavgacı bir tiptim ama kavga olayını çözdüm. Onun altında hep uygun bulmama varmış. Beyime sesimi yükseltemem. Çok iyi düşünmem lazım. Kerimcan ses yükseltilmesinden hiç hoşlanmaz. Ben bir şeye yükselince doğacığım ben çıkıyorum, sen kendine gel arzu edersen der ve gider. 40 yaşına geldiğinde ise anne olma sevinci yaşadı Doğa Rutkay. Hem de ikiz bebek dünyaya getirerek. Hamilelik sürecinde bile işinden uzak durmayan Doğa Rutkay doğum yaptıktan sonra aşkla yaptığı işine geri döndü. Ünlü oyuncuya şoförüm, aşçım, dadım olsa ben de iki çocuk yapardım diye acımasız eleştirilerin geldiği zamanlarda oldu. Ancak Doğa Rutkay hakkındaki bu haksız eleştirilere bile güler yüzle cevap vermişti. Ne aşçım, ne şoförüm, ne dadılarım oldu. Öyle konuşulduğu gibi bir hayatım yok. Çocuklarımın ikisini de alın terimle ve yardım almadan büyüttüm.
Yine de kendisini mükemmel bir anne değilim diyerek tanımlayan Doğa Rutkay, Armağan Çağlayan'ın programında anneliği şu sözlerle tanımlıyor. Sosyal medyada Doğa Hanım çok mükemmel bir annesiniz diyorlar. Ne mükemmeli ya diyorum ben de. Biz anneyiz çünkü. Zaten iyiyiz. Hiç mükemmel bir anne değilim. Çocuklarım yerde sürünür. Karda çıplak gezerler. Daha 40 günlükken suya attım. Alaçatı'nın buz gibi denizine. Hasta olacak dediler. Olsun bakarım dedim. Çocuklarımın atleti bile yok. Atlet bir annenin her şeyidir ya. Ben de o da yoktur yani. Paşa keyifleri nasıl istiyorsa öyle büyütüyorum aslında. Biz de Doğa Rutkay'a ömrünün geri kalanında ailesi ve çocuklarıyla birlikte sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz.